Soru nona 6. Kur'an-ı Kerim'de Hz. Meryem Hz. İsa'yı dünyaya getirince kavminin ona gelerek, "Ey Meryem, çok çirkin bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir kimse değildi. Annen de iffetsiz değildi," dediği, Hz. Meryem'in ise konuşmaları için bebeği işaret ettiği anlatılmaktadır. Surenin devamında kavmin, beşikteki bir bebekle nasıl konuşuruz, dediği bebeğin ise Allah'ın kudretiyle konuştuğu ve kavmine bazı açıklamalar yaptığı dile getirilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi Meryem suresinde Hz. İsa'nın yaptığı belirtilen bu açıklamalar arasında yer almaz? A. Allah'ın kulu ve peygamberi olduğu. B. Kitabın, İncil'in verildiği. C. Namaz ve zekatın emredildiği. D. Tevrat'ı doğrulayıcı ve Kur'an'ı müjdeleyici olduğu. E. Doğduğu, öleceği ve diriltileceği gün esenlik verildiği. Cevap anahtarı. D. Meryem suresindeki o mucizevi an bebek, İsa'nın beşikte konuşması. Soru bize, Hz. İsa'nın o konuşmasında söylediği şeylerden hangisinin Meryem suresindeki ilgili ayetlerde, Meryem 30-33'te geçmediğini soruyor. Ayetleri hatırlayalım. Hz. İsa şöyle dedi 30. Şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı, İncil'i verdi ve beni peygamber yaptı. A ve B şıkkı buradan çıkıyor. 31. Nerede olursam olayım, o beni mübarek kıldı. Yaşadığım sürece bana namazı ve zekatı emretti. C şıkkı buradan çıkıyor. 32. Beni anama saygılı kıldı. Beni zorba, isyankar yapmadı. Tuç doğduğum gün, öleceğim gün ve diriltileceğim gün bana esenlik, selam verilmiştir. E şıkkı buradan çıkıyor. Şimdi şıkları inceleyelim. A. Allah'ın kulu ve peygamberi olduğu. Ayet 30'da geçiyor. Allah'ın kuluyum, beni peygamber yaptı. Bu yer alır. B. Kitabın, İncil'in verildiği. Ayet 30'da geçiyor. O, bana kitabı verdi. Bu da yer alır. C. Namaz ve zekatın emredildiği. Ayet 31'de geçiyor. Bana namazı ve zekatı emretti. Bu da yer alır. D. Tevrat'ı doğrulayıcı ve Kur'an'ı müjdeleyici olduğu. Hz. İsa'nın Tevrat'ı tasdik ettiği ve kendisinden sonra gelecek Ahmet isimli peygamberi müjdelediği bilgisi, Kur'an'da başka surelerde, mesela Saf suresinin 6'da 61-6 geçer, ancak Meryem suresindeki bu spesifik, beşikteki konuşmasında bu ifade yer almaz. İşte aradığımız cevap bu. Doğduğu, öleceği ve diriltileceği gün esenlik verildiği. Ayet 33'te te geçiyor, doğduğum gün, öleceğim gün ve diriltileceğim gün bana esenlik verilmiştir. Bu da yer alır. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı.
Soru No 7. Müşrikler, Kur'an-ı Kerim'in Hz. Muhammed tarafından uydurulduğu ve dolayısıyla beşer sözü olduğu iftirasını atmışlar. Onların bu iftiralarının haksızlığı konusunda, Kur'an'ın nüzulünden günümüze kadar pek çok delil getirilmiştir. Bunlardan biri Kur'an'da Hz. Muhammed'in bazı söz ve davranışları hakkında ilahi ikaz içeren itab ayetlerinin var olmasıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada bahsedilen ayetlere örnek verilemez? A. Doğru söyleyenler sence belli olmadan ve yalancıları bilmeden onlara niçin izin verdin? Tevbe 43. B. Ey Nebi, eşlerinin rızasını arayarak Allah'ın sana helal kıldığı şeyi niçin sen kendine haram ediyorsun? Tahrim 1 C. Mümin olmuyorlar diye adeta kendini helak edeceksin. Biz dilesek onlara gökten bir mucize indiririz de ona boyun eğmek zorunda kalırlar. Şuara 3, 4, D. Kendisine o ama geldi diye yüzünü ekşitti ve öteye döndü. Ne bilirsin? Belki de o arınacak. ABS 1, 3, E. Yeryüzünde düşmanı tamamıyla sindirip, hakim duruma gelmedikçe bir peygambere esir almak yakışmaz. Enfal 67. Cevap C. Bu soru, Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun delillerinden biri olan itab ayetleriyle ilgili. İtab, uyarı demek. Yani Kur'an'da bizzat peygamber in bazı davranışları veya sözleri hakkında uyarılar içeren ayetler var. Eğer Kur'an'ı kendisi yazıyor olsaydı, kendi kendini eleştiren böyle ayetler koyar mıydı? İşte bu ayetler Kur'an'ın ilahi kaynaklı olduğunun bir kanıtı. Soru hangisinin bu tür bir itab ayeti örneği olmadığını soruyor. A. Tevbe 43. Tebük seferine katılmamak için izin isteyen münafıklardan bazılarına durumları tam netleşmeden izin vermesi. Bu bir itab ayetidir. B. Tahrim 1. Peygamberimizin eşlerini memnun etmek için kendisine helal olan bir şeyi kendisine haram kılması üzerine gelen bir uyarı. Bu da bir itab ayetidir. C. Şuara 3-4. Bu ayetlerde insanların iman etmemesi karşısında Peygamberimizin duyduğu derin üzüntü ve kendini yıpratması dile getiriliyor ve Allah'ın dilerse onları zorla iman ettirebileceği ama bunun onun sünnetine aykırı olduğu belirtiliyor. Burada peygamberimize yönelik bir teselli ve onun üzüntüsünün dile getirilmesi var, doğrudan bir davranışını eleştiren itab yok. Bu ayet itab örneği değil gibi duruyor. DABS 1-3. Peygamberin Mekke'nin ileri gelenlerine İslam'ı anlatırken gelen ama sahabi Abdullah İbn Ümmü Mektum ile ilgilenmeyip yüzünü ekşitmesi üzerine inen ve onu uyaran ayetler, bu çok net bir itab ayetidir. Enfal 67. Bedir Savaşı sonrası alınan esirler konusunda, önceliğin düşmanı tamamen etkisiz hale getirmek olması gerekirken, esir alınıp fidye düşünülmesinin tam uygun olmadığına işaret eden bir ayet.
Bir peygambere esir almak yakışmaz. Bu da itap niteliğindedir. Sonuç olarak C şıkkındaki ayetler peygamberi teselli etmeye yönelik olup, diğer şıklardaki gibi belirli bir eylemine yönelik doğrudan bir sitem veya uyarı içermiyor. Dolayısıyla itap ayeti örneği değildir. Cevap C şıkkı.
Soru 8. Sahabelerin bir kısmının Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerini yorumladığı bir kısmının da Kur'an'ı baştan sona tefsir ettiği bilinmektedir. Bunun en önemli göstergesi tefsir literatüründe İbn Abbas, İbn Mesud, Buna göre sahabeler ayetleri yorumlarken bir Arap geleneği, iki cahiliye şiiri, üç sünnet kaynaklarının hangilerinden yararlanmıştır? A. Yalnız D, B, I ve O, T, C, I ve R, D, D, V, R, E, R, I ve T, cevap anahtarı. Sahabe efendilerimiz, Kur'an'ı en iyi anlayan nesildi. Çünkü vahye ilk muhatap onlardı ve Peygamberimizin yanında yetişmişlerdi. Onların Kur'an ayetlerini yorumlarken başvurdukları kaynakları soruyor soru. Bakalım bu kaynaklar nelermiş? İyi Arap geleneği Kur'an Arapça, indi ve indiği toplumun dil, kültür ve örfünü dikkate aldı. Sahabe, ayetlerdeki kelimelerin, deyimlerin, göndermelerin o günkü Arap toplumundaki karşılığını, geleneklerini biliyorlardı. Bu yüzden Arap geleneği, anlamayı kolaylaştıran önemli bir bağlamdı. Bunu kesinlikle kullanmışlardır. Bu cahiliye şiiri. Cahiliye dönemi Arap şiiri, Arap dilinin en saf ve zengin örneklerini barındırır. Kur'an'daki bazı kelimelerin veya üslubun anlamını netleştirmek için sahabe ve sonraki alimler bu şiirlere başvurmuşlardır. Çünkü bir kelimenin o dönemdeki kullanımını en iyi gösteren kaynaklardan biriydi. Bunu da kullandılar. Tridin sünnet, en temel kaynak buydu şüphesiz. Anlamadıkları veya farklı yorumlara açık ayetleri doğrudan Peygamber Efendimiz'e soruyorlar veya onun o ayetle ilgili açıklamalarını, uygulamalarını yani sünnetini dikkate alıyorlardı. Kur'an'ı tefsir ederken sünnet vazgeçilmez bir kaynaktı. Bunu da kesinlikle kullandılar. Demek ki sahabe efendilerimiz ayetleri yorumlarken hem Arap geleneğini, hem cahiliye şiirini, dil ve üslup için, hem de en önemlisi, Peygamberimizin sünnetini kaynak olarak kullanmışlardır. O zaman üçü de doğru. Doğru cevap E şıkkı. Soru no 9. Bazı sahabeler ayetleri tefsir ederken farklı açıklamalar yapmıştır. Örneğin, seyf kelimesini sarim veya mühenneda kelimeleriyle tefsir etmiştir. Sahabeler farklı lafızlarla açıklama yapmış olsalar da, hepsinin kastettiği anlam kılıçtır. Aynı şekilde sırat-ı müstakim lafzını bazıları Kur'an, bazıları da İslam diye yorumlamıştır. Esasen İslam, Kur'an'a dayandığından yapılan her iki açıklama birbirinden tamamen farklı değildir. Sahabelerin bu tarz farklı yorumları aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir?
A. İhtilafü't tenevvu, B. İhtilafü't telazüm, C. İhtilafü't telaüm, D. İhtilafül Kur'an, M. İhtilafü't tezad. Cevap A. Tefsir usulünde önemli bir kavram soruluyor. Sahabenin bazen bir ayeti veya kelimeyi farklı ifadelerle açıkladığını ama aslında aynı veya birbirine çok yakın anlamları kastettiğini görüyoruz. Örneklerde verilmiş seyf, kılıç için sarim veya mühennet demek gibi veya sıratı müstakim, dosdoğru yol için Kur'an veya İslam demek gibi. Bunlar özünde çelişkili değil, birbirini tamamlayan veya aynı anlama gelen farklı ifadeler. Bu tür görüş ayrılığına ne denir? A. İhtilafü tenevvu, işte tam olarak bu. Tenevvu ihtilafı veya çeşitlilik arz eden görüş ayrılığı demek. Farklı lafızlarla ifade edilse de, mana olarak aynı veya birbirine yakın olan, aralarında gerçek bir zıtlık bulunmayan yorum farklılıklarıdır. Verilen örnekler tam olarak bunu anlatıyor. Doğru cevap A şıkkı. B. İhtilafü telazüm, telazüm, iki şeyin birbirinden ayrılmaması, birbirini gerektirmesi demek. Bu kavram daha çok mantık ve kelamda kullanılır. Tefsirdeki bu yorum, farklılığı türünü ifade etmez. B şıkkı yanlış. C. İhtilafü telaüm, telaüm kaynaşma, uyum anlamına gelir. İhtilafın zıddı gibi. Bu da aradığımız kavram değil. C şıkkı yanlış. D. İhtilafül Kur'an, Kur'an'ın ihtilafı gibi bir anlam çıkar ki bu, Kur'an'da çelişki olduğu anlamına gelir ki yoktur. Bu kavram tefsir usulünde bu bağlamda kullanılmaz. D şıkkı yanlış. E. İhtilafü tezat, işte bu zıtlık, çelişki içeren görüş ayrılığı demektir. Yani iki yorumun birbirini tamamen dışladığı, bir arada doğru olamayacağı durumlar için kullanılır. Halbuki sorudaki örnekler böyle değil, anlamda bir birlik var. Bu yüzden E şıkkı da yanlış. Soru No 10. Cumartesi yasağını çiğneyip bu yüzden kendilerine aşağılık maymunlar olun dediklerimizi elbette bilmektesiniz. Bakara 65 ayetini Mücahid bin Cebir, bu ayette kastedilen onların cisimlerinin değişmesi değil kalplerinde olan değişikliktir. Bu onların maymun nefisli insanlar olarak kalmasıdır şeklinde yorumlamıştır. Mücahid bin Cebr'in bu ayeti yorumlamasıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Bilimsel verilerle izah etmiştir. B. Sahabe kavliyle açıklamıştır. C. Mezhebi bakışla değerlendirmiştir. D. Ayeti başka bir ayetle tefsir etmiştir. E. Mecaz olarak yorumlamıştır. Cevap E. Bakara suresindeki bu ayet, cumartesi yasağını çiğneyen İsrailoğullarının durumunu anlatıyor. Allah onlara kunu kıradeten hasin, aşağılık maymunlar olun, diyor. Büyük tabi'in müfessirlerinden Mücahid bin Cebir, Bu ifadeyi literal gerçek anlamda almamış, yani onların fiziksel olarak maymuna dönüştüğünü değil, kalplerinin, karakterlerinin değiştiğini, maymun gibi taklitçi, nefislerine düşkün bir hale geldiklerini söylemiş. Peki Mücahid'in bu yorumu nasıl bir yorumlama şeklidir? Bilimsel verilerle izah etmiştir. Mücahid'in yorumu bilimsel bir deneye veya veriye dayanmıyor, tamamen ayetin lafzının yorumuyla ilgili. A şıkkı değil. B. Sahabe kavliyle açıklamıştır. Metinde Mücahid'in bu yorumu bir sahabeden aldığına dair bir bilgi yok, kendi tefsir anlayışını yansıtıyor. B şıkkı da değil. C. Mezhebi bakışla değerlendirmiştir. Mücahit herhangi bir fıkıh veya kelam mezhebinin kurucusu veya o dönemde belirginleşmiş bir mezhebin temsilcisi olarak bu yorumu yapmıyor. Tefsirdeki kendi yaklaşımı. C şıkkı da değil. D. Ayeti başka bir ayetle tefsir etmiştir. Ayeti başka bir ayetle açıklama. Kur'an'ı Kur'an'la tefsir yöntemi vardır ama Mücahit burada bunu yapmıyor, lafzın anlamı üzerinde duruyor. D şıkkı da değil. E. Mecaz olarak yorumlamıştır. İşte bu, Mücahit maymunlar olun ifadesini gerçek anlamda, hakikat değil, ahlaki ve manevi bir düşüşü, karakter bozulmasını ifade ettiğini düşünmüştür. Bu, lafzın zahiri anlamının ötesine geçip, mecazi bir yorum yapmaktır. Doğru cevap E şıkkı.